Herkese yeni bir günden merhabalar. Açılışı bu şekilde yapmak istedim. Şimdi sandalye kılıflarım geldi. Sandalye örtülerim geldi. Daha doğrusu sandalye kılıflarım. Biraz şaşırdım. Aslında yazıyordu yorumlarda ama yine de şaşırdım. Çok hızlı geldi gerçekten. Güzel bir paketlemeyle şöyle geliyor. Yanıma keşke bıçak falan tarzı bir şey alsaydım. Da böyle yırtarak haşin bir şekilde açmasaydım. Neyse. Şimdi ben bunu açmadan şöyle söyleyeyim. Rengi e, gri. Ama yorumlarda lila gibi olduğunu söylüyorlar. Tabii rengi, bu arada renk insan gözüyle çok farklı algılanan bir şey. Yani benim gri gördüğümü belki başkası böyle lila gibi görebilir. Hani renk e, bilimsel olarak da böyle söyleniyor. Mesela ben gri görüyorum şu anda. Kamerada nasıl duruyor bilmiyorum. Buna yorumlarda çoğu kişi lila e, gibi yazmış. Ama bence lila ile alakası yok. Tabii serdiğim zaman nasıl olacak bilmiyorum. Paketlemesi bence muazzam. Evet şöyle. Ay sandalyelerim olacak, çok merak ediyorum. Ya bu gri yani. Şöyle kumaşını, şöyle dokusunu göstereyim. Aa, kumaşı da güzel. yüz yetmiş dokuz doksana aldım. Yani yüz seksen lira. Bu alt kısım sanırım. Bunu bu şekilde oturtacağım. Önce üst tarafını mı geçirmek lazım? Öyle yapayım.
Tam yapamadım sanki ama keşke şey yapsalarmış. Daha iyi olurmuş. Mesela şuralardan böyle bir ip, lastik ip ortada böyle bağlanabilir. Şuralar mesela daha sıkı olabilirdi bence ama yani bakar mısınız? Sanki sandalyenin kendi kumaşı gibi oldu bence. Benim çok hoşuma gitti. Bütün sandalyeleri giydirdim. <laughs> Daha doğrusu üç tanesini. Mutfakta üç tane sandalye kullanıyoruz ve içinde altı tane vardı. Bunlar çok iyi oldu çünkü bunlar yıkandığı zaman bunları makineye atıp bunları hemen takabilirim. O bakımdan da çok iyi oldu. Yani ben çok beğendim. Sizce nasıl olmuş? Neden bu renk derseniz eğer de şöyle söyleyeyim. Kartela'da o kadar alakasız renkler vardı ki hiç benim mutfağıma uymayacaktı. Böyle pembeler, morlar, yeşiller, lacivertler. Yani onlar hiç uymazdı. İşte böyle taş rengi, krem rengi falan, zaten bu koltukların rengi de öyle. Ben değişiklik olsun istedim. Bir siyah vardı hani olabilecek. O da böyle çok kapatır dedim. Ne bileyim çok mu toz gösterir dedim. O yüzden gri tercih ettim. Hem böyle salondaki koltuklarla da böyle hani şey olsun istedim, birazcık geçiş olsun dedim. Bayağı ibiş olmuşum bugün. Abarttım allığı. Ama çok tatlı bence rengi. Hemen geliyor. Bir süre dağıtmayın tamam mı Kıvanç bu evi? Bir süre. Gelinim sana söylüyor. Yok neydi? Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Mesaj yerine gitmiştir umarım. Nasıl bu kadar dağılıyor? Gerçekten hiç anlamıyorum. Yani hırsız girse gerçekten daha az dağıtır bu evi. Bazen yazıyorsunuz bana nasıl evin bu kadar her zaman toplu. Her zaman toplu olmadığını size göstermek istedim tabii ki. Ee, ya bazen hiç dokunmadığım, hani tamam dağıtsınlar, istedikleri gibi dağıtsınlar dediğim zamanlar oluyor ama çoğunlukla hani hemen müdahale ediyorum tabii. Ne Kıvanç? Nasıl yani?
Yine bana birden sipariş verdim. Sanırım bu bana bir ben zengin edeceğim. <laughs> Ama ne yapayım, yüzde kırk indirim vardı gerçekten. Böyle güzel şeylerde indirim vardı, özellikle temizlik ürünlerinde. Onları aldım. Bu arada kollarımı soracak olursanız, zaten beni izliyorsanız biliyorsunuzdur. Maalesef Kıvanç ısırıyor. Hatta annem buradayken onu da çok fena ısırdı. Yani onun kolları da bu şekilde. Annem bile inanamadı yani, nasıl tutup koparacak neredeyse. Oğlum tarafından çok fena bir şekilde ısırılıyorum yani. Çocuklar içerideler. Bir yandan akşam ne yapsam diye düşünüyorum. Serhat son zamanlarda yemek seçmeye başladı. Aslında seçiyordu ama, e, yiyordu. Yani sebze özellikle yemeye çalışıyordu diyeyim. Yani reddetmiyordu, yiyordu. E, mesela kabak yemiyor. Gerçekten kabaklı hiçbir şey yemiyor. Son zamanlarda yiyordu. Annem kapuska yaptı biliyorsunuz, onu hiç yemedi. İşte fasulyedir, pırasadır. O daha çok böyle etçi, işte balık, köfte, tavuk. Asya da aynı şekilde, o da babasına çekmiş. O da aynı şekilde et, işte makarna, pilav, çorba çeşitleri, yani bu tarz şeyler. Salatayı bile masaya yapıyorum ya. Hepsini ben yiyorum. Ya da yiyemiyorum, kalıyor. Hatta annemden nasihatlar videosunda annem işte bu kadar yeşillik alma kalıyor. Kendine kadar al ya da hani, e, çok sık alma, yiyeceğin kadar al falan diye <laughs> söylüyordu. Gerçekten onlar bile kalıyor. Yemek konusunda evdekilerle birazcık şey yapıyoruz. Zıt düşüyoruz.
Koydum anne. Şuraya koydum. Ver bakalım benim pijama takımım gelmiş.
Aslında senin pijama takımın yok.
Anne bu ses niye geliyor ya?
Bilmiyorum, sen bir şey yaptın. Demin karıştırıyordun bak. Biz şu anda sokağı izliyoruz. Nasıl kapatacağız onu bilemiyorum. Ha, kapandı. Seni ilgilendiren bir şey yok.
Ne? Ne?
Asya benden pijama takımı istiyor. İzlediği bir çizgi filmde e, kızın üstünde böyle mavi, beyaz puantiyeli pijama vardı. Baktım baktım dün akşam yok. Yani o tarz pijama bulamadım. Sadece benzeri vardı. O da puantiyeli değildi.
Cleo.
Bakacağım bakalım bulabilirsem. Asya'ya sözüm var. Ona güzel pijama takımı alacağım.
Ver ya.
Neler aldım hızlıca göstereyim. Sofya'nın sekiz adet sekiz rulo tuvalet kağıdını aldım. Ve kokulu. Ve çok güzel kokuyor. Gerçekten. Bunu ben, bu normalde yirmi yedi doksanmış. Ben on altı yetmişe almışım. Bence gayet, e, iyi. Aldığımı düşünüyorum. Özellikle kokulu olması güzel. Temizlik ürünlerinden devam edelim. Benim favori yüzey temizleyicim. A B C'nin kalıcı kokulu Büyülü Bahçesi. Bunu da, bu da dokuz doksan beşten beş doksan yediye düşmüş.
Daha sonra Domestos'un mutfak hijyenik köpüklü olanından aldım. Ocak, davlumbaz, fayans, fayansta kullanılıyormuş. Ben bunu genellikle e, ben bunu genellikle tezgahta kullanıyorum.
Domestos sana güç mü?
Beyaz olduğu için en ufak bir çay damlası düşsün hemen, yani hemen silmeniz gerekiyor. Biraz beklediyse leke oluyor. Ufak bir fıs sıkıp
En sevdiğim. En sevdiğim.
temizliyorum. Daha sonra streç film aldım. Bu arada o onun fiyatı yirmiden on iki elliye düşmüş. Şöyle streç film aldım.
<laughs>
Bu da on yediden on kırk yediye düşmüş.
Anne.
Yumuşatıcı aldım A B C'nin. Tamam anneciğim. A B C'nin Parfümia Romantik Gül altmış yıkama olanın.
Aa, ben A B C'yi çok seviyorum.
Bu da yirmi iki kırk beşten on üç kırk yediye düşmüş. Temizlik ürünlerimiz bitti. İşte biraz sebze tarzı bir şeyler aldım. Kapya biber aldım. Yine bunlarda da indirim vardı bu arada. Şöyle genellikle çarşamba günleri şey yapıyorlar. Böyle sebze meyvede indirim yapıyorlar. Şöyle bir file limon aldım. Bunların fiyatlarını söylemeye gerek yok. Şöyle patlıcan aldım. Ve kekikli, kekikli yayla salata diyor. Herhalde içinde kekik de var. Böyle bir salata aldım. Muhtemelen bunu kendim yiyeceğim. <laughs> Kendime aldım.
Çok güzel.
Böyle alışverişimiz bu kadar. Bunların hepsi yüz üç lira tuttu. Yani yüz lira tuttu. Bence gayet iyi.
Hı?
Gel. Gel. Kıvanç gel.
Ben nefes aldığım sürece sen asla yalnız değilsin, tamam mı?
Gel.
Baba seni her şeyden korur.
Kıvanç Bey'i uyuttum. Mutfağa girdim. Ne yapacağımı da buldum. Çubuk makarna yapıyorum. Salçalı mı yaparım? Bilmiyorum. Asya'ya bir sormam lazım. Fikirleri değişebiliyor çünkü. Bir de şu annemin verdiği konserveyi yapacağım. Sadece soğanı kavurup üstüne bunu dökeceğim. Yemeklerim neredeyse hazır. Kıvanç bu arada kucağımda makarna pişmeden. Kıvanç tabii ki uyandı şu anda. Benimle. Şurada yemeğimiz. Bunu birazdan kapatacağım. Bir de şöyle birazcık brokoli haşlıyorum. Ve makarnamızı sade yapayım dedim, tereyağlı. Oh mis. Sen söyle bana bakayım. Niye uyandın? Heh, bunu bana bir açıkla. <laughs> Hiç durmuyor yanında değil mi?
Yastıkla savaşıyor.
Yalnız bugün ben bu evi kaç kere topladım biliyor musun? Sayamadım yani şu anda.
Kıvanç, uykum var, gel uyuyalım biz.
Uykusu yok, yeni uyandı yalnız.
Yeni mi uyandı? Niye beni beklemedin uyumak için?
Uyku mahmurluğu.
Niye beni beklemedin? Aa. Şşt.
Hı. Yastığı ısırıyor değil mi?
Sen de adam gibi davran da kadın da sana nasıl kocasın demesin. Ayrıca şimdi nasıl kocasın deyince de illa ki öldürülmek mi lazım? Hiç biz de çıtımızı çıkartmayacağız mı kadınlar olarak? Yani.
Çok hızlı geçiyor. Yemekleri nasıl yakalayacağım ben? Anne yavaşlatmam gerekiyor bunu.
Tamam, bakacağız anneciğim.
Ortaya hiç sıkıntı yok ama yeter ki o kadın e, bütün verdiklerini geri alsın. Herkes geri alsın. Niye millet yani salak mı yani? Ben gider beynine silah dayar yine alırdım o parayı.
Bunu nasıl başardın? Çok merak ediyorum. Hı? Tipe bak. Tipe bak.
Super Hero.
Kendini paralamışsın be oğlum.
Super Hero. Super Hero.
O çorap nasıl delindi? Bana bunu bir anlat. Hey. Hayır. Hayır.
Ben koyarım. Vanilya.
Ne?
Vanilya.
Ya Allah'ım ya.
Vanilya.
Ya bir insan tuvalette niye bu kadar mutlu olur?
Vanilya. Vanilya. Vanilya.
Vanilya değil, Sofya.
Sofya. <laughs> Vanilya Sofya. <laughs>
Çocuklar dışarı mı çıksak diyorum.